Bir temel kavram sorusunda A, B elemandır pozitif tam sayı olmak üzere A çarpı B eşittir on iki B artı yirmi eşitliği veriliyor. Buna göre diyor A'nın en büyük ve en küçük değerleri toplamı kaçtır? Şimdi A çarpı B eşittir on iki B artı yirmi eşitliğinde B sıfırdan farklı olduğunu bildiğim için her tarafı B'ye bölebilirim. Bunlar sadeleşecek. Bunlar da sadeleşecektir. Bu durumda A eşittir on iki artı yirmi bölü B olacaktır. Burada şimdi B'den yola çıkarak yorum yapacağım. B'nin çarpanları bir, yirmi, iki, on, dört, beş şeklinde olduğuna göre B'ye minimum olan biri verdiğimde burası yirmi bölü birden yirmi, A otuz iki olan maksimum değerini alacaktır. Sonra B'ye yirmi değerini verirsek en büyük değeri, bu durumda yirmi bölü yirmiden burası bir artı on ikiden A on üç değerini alacaktır. Bu durumda A'nın maksimum değeri otuz iki, minimum değeri de on üç olacaktır. Toplamlarını soruyordu A'nın maksimum ve minimum değerlerinin toplamını. Bu durumda alacağımız değer burası beş, burası dört olarak kırk beş eşitliğini bulmuş oluyoruz.